اليونانية في كل أوروبا وأمريكا تعمل على
Peki başlangıçta bin sekiz yüz otuz ikide sarı renkte Yunanistan devletini görelim.
مخلب قط فقط.
Bu Osmanlı'ya isyan ve Müslümanların katledilmesiyle ortaya çıkan Yunan devletinin doğuşu.
هذا دولة اتنين وثلاثين باللون الأحمر.
Kitapta bu konuyu uzun uzun anlatıyor.
دي ثورة دولة اليونان بالتمرد على الدولة
Bu katliama asker ve silah göndererek Rus ordusu da katılmıştı.
وهو كان بيشمل
İngiliz, Fransız gemileri ve hatta A B D gemiler göndererek Yunanlara yardım etti.
الجيش الروسي تبع الأسطول البريطاني
YouTube'da İngilizce olarak Yunan lider A B D Kongresi önünde yazdığınızda A B D Kongresi önünde yaptığı konuşmada bu yıl içindeki A B D yardımlarını ayrıntılı olarak anlatıyor.
أرسلت إنجليزي في العالم المسيحي كله شارك
Bütün Hristiyan dünyası bu savaşa katıldı ve çok küçük bir devlet olan Yunanistan devletini kurdular.
إنشاء دولة اليونان. بعد ذلك اليونان هتستغل
Ve ardından Yunanistan Osmanlı Devleti'nin zayıflık döneminden yararlanacak ve bin sekiz yüz seksen birde daha fazla Türk veya İslam topraklarına sıçrayarak işgal edecektir.
ثم بعد ذلك
Yunanistan fırsatı değerlendirecek ve adaları işgal edecek.
بطلة
Ardından Sultan Abdülhamid'in tahttan indirilmesi gelecek ve Yunanistan bin dokuz yüz on üçte kuzeydeki bu bölgeyi işgal edecektir.
الحرب العالمية باحتلال هذه المناطق.
Ayrıca bin dokuz yüz on üçte Girit'i de işgal edecektir.
سبعة وأربعين احتلت هذه الجزر.
Birinci Dünya Savaşı'nda durumdan istifade ederek bin dokuz yüz yirmi yılında bu alanları işgal edecektir.
اليونان خلال الحرب العالمية الأولى سيطرت على إزمير وعلى ولاية واللي هو
Yunanistan Birinci Dünya Savaşı'nda bin dokuz yüz on üçte İzmir'e geçerek işgal etti. Tüm bu bölgeleri Edirne ve Trakya'yı işgal ederek İstanbul'un girişine kadar ulaştı. Ardından Yunanistan bu bölgelerden kovuldu.
أنتم تلاحظون
Dikkatli baktığınızda Yunanistan'ın ilerlediğini fark ediyorsunuz.
احتلت عشرة كيلو
Yani Türk toprağından on kilometre işgal ettiğinde Türklerin zaferi geliyor.
ولكن
Ancak Yunanlar sadece iki kilometre geri kovuluyor.
فاليونان
Dolayısıyla Yunanlar sekiz kilometre kazanmış oluyorlar.
كيف تعمقت من دول
Küçük, cüce bir devlet olan Yunanistan'ın nasıl devleştiğine bakın.
تركيا أو
Gördüğünüz gibi Yunanistan birçok Türk ya da İslam topraklarını yuttu.
وبعد كده
Ardından Kıbrıs Yunan toprağı oldu ve Müslümanlar Kıbrıs'tan kovuldu.
أصبحت صارت أرض المسلمين.
Burada Yunanistan'ın askeri planının İstanbul ve bu bölgeleri ele geçirmek olduğunu söylüyoruz.
الخطة العسكرية لليونان
Yunanistan, A B D, Rusya veya herhangi bir ordu askeri plan olarak Anadolu veya İstanbul'a giremez.
السيطرة على اسطنبول هي الجيش ولا الجيش
Bunun iki sebebi var. Öncelikle Anadolu, Afganistan gibi engebeli ve dağlık bir araziye sahip ve giren ordu için mezarlıktır. Bir ordunun Anadolu'ya girmesi, intihar veya kendini yok etmesidir.
الأرض وعرة تضاريس جبلية مثل أفغانستان
Şimdi göstereceğimiz gibi dağlık bir ülke.
يدخل
Ayrıca Türk halkı savaşçı bir halk ve tüm tarihi savaş ve mücadeledir.
هذا انتحار بيدمر.
Dolayısıyla Yunanistan, A B D veya herhangi bir ülke Türk sahillerine asker indiremez.
هذا الشعب،
Peki ne yapmaları gerekir?
فبالتالي اليونان لا تستطيع ولا اليونان ولا
Yunanistan'ın Ege Denizi'ndeki bu adaları işgal etmesi gerekir.
جندي على الشاطئ.
Mesele basitçe Türkiye'nin deniz çıkışlarını kapatarak Türkiye kıyılarını ve limanlarını kuşatmasıdır.
العمل ان اليونان
Sonuç olarak Anadolu'da kıtlık yayılacaktır.
المسألة بكل بساطة إن هي تقوم بإغلاق
Kıtlık yayıldığında huzursuzluk başlar ve merkezi hükümet çökmeye başlar.
البحرية لحاصر السواحل التركية.
Türk merkezi hükümeti çökerse ki bu birden fazla ülkede oldu,
مجاعة في الأناضول.
bu durumda Müslüman Türk nüfus her ne isim altında olursa olsun kendi aralarında savaşmaya başlayacaktır.
تبدأ تحدث اضطرابات، تبدأ إذا انهارت الحكومة التركية، وهذا جرى في أكثر
Savaş çıkarma kolay bir konudur. Yani ben büyük bir bina inşa edemem.
يبدأ فيه
Zira cahilim ve mühendislik hakkında hiçbir şey bilmiyorum.
تحت أي مسمى.
Ancak hayatı boyunca hiçbir okula gitmemiş, hiçbir şey yazmamış ve hiçbir şey öğrenmemiş biri olsam, bir tüpü getiririm ve ateşe verip patlatarak bu apartmanı çökertebilirim.
يعني أنا عمارة لا جاهل لا أعرف هذا أستطيع ولا كتبت كلمة ولا
Basit yöntemlerle bir devleti yıkmak kolaydır ama inşa etmek zordur.
بوتاجاز وأفجرها وأشعل فيها النار.
Dolayısıyla Yunanistan bu adaları silahlandırdığında Türkiye'ye herhangi bir geminin geçişini engelleyebilir.
سهل لكن صعب أن تبني.
Böylece bir kıtlık meydana gelir ve bu kıtlık da ülke içinde karışıklığa ve baş kaldırılara sebep olur.
إذا اليونان اللي بتضعها تمنع مرور السفن
Bugün Türk ekonomisi olarak Yunanistan deniz ablukası uygulandığında ne olur?
داخل واضطرابات.
Türkiye'nin cevap vermediğini varsaydığınızda ne olur?
لو اليونان عملت الحصار
Türkiye'deki muhalefet isyan ve kargaşa çıkararak hükümeti düşürür.
سيحدث، نفترض ان تركيا لن ترد،
Zaten istedikleri de bu. Peki Yunanistan bunu neden şimdi yapmıyor?
المعارضة الحكومة.
Çünkü yaptığında Erdoğan buna karşılık verecek ve Yunanistan'ı vuracaktır.
طب اليونان لماذا تفعل هذا؟ اليونان فعلت هذا أردوغان هيرد.
Dolayısıyla Yunanistan, hayır bunu yapmak istiyoruz.
فاليونان تقول لك لا إحنا عايزين نفعل هذا يبقى يحدث سيدنا نفعله.
Ancak bunu yaparken Türkiye'yi yöneten hükümetin bize vurmamasını istiyoruz diyor.
هذه السبب عن
iki bin yirmi dört olmasının sebebi de bu. Şu haritaya baktığınızda bu adaların Yunanistan kontrolünde olduğunu ve boğazları kapattığını görüyoruz.
هنا أيضا ال ال كما المضيق على
Türkiye içinde iç savaş başlar başlamaz Yunan ordusu kıyılara inmeye başlayacaktır.
يعني الحرب جوه تركيا
Burada A B D kuvvetlerinin olduğu noktalara bakın.
على السواحل.
Burada A B D güçleri bulunuyor.
أيضا انظروا دي
A B D güçleri bu adalarda konuşlandırılmış.
القوات الأمريكية،
Girit adasında da A B D güçleri Yunanların arkasında bulunuyor.
يعني القوات
A B D güçleri asla savaşmayacaktır.
هي في ولا تحارب
Sadece Yunanların pençe olmasını sağlayacaktır.
مخلب القط.
Bu plan daha önce nerede gerçekleşmişti?
القط حصل في قبل أن حصل، إحنا شاهدنا ما الذي
Yemen'de gerçekleşmişti. Yemen'de neler yaşandığını hep birlikte izlemiştik.
الشعب اليمني
Yemen halkı nasıl yenildi? Yemen halkı savaşçı ve sert bir halktır. Yemen de Türkiye gibi dağlık bir bölge. Dünyada herhangi bir ülke Yemen'e girse yenilecek. Bu yüzden Yemen hiçbir ordu tarafından işgal edilmemiştir.
صلى الله عليه وسلم.
Yemen Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem döneminden beri tarihte hiç işgal edilmemiştir.
ماذا فعل يهزموا اليمن؟ موانئ اليمن،
Ancak Yemen'i yenmek için ne yaptılar?
ترى الموانئ
Kuzeydeki limanlar hariç tüm Yemen limanlarını işgal ettiler.
إيران
Zira kuzeyde İran'a bağlı Husi milisler var.
انه
A B D ise İran'ın burada olmasını ve kuzeydeki limanlar aracılığıyla onlara yardımların ulaşmasını istiyor.
لم
Yemen halkının tamamı açlık çekiyor. Hiçbir savaşta yenilmeyen, hep zafer kazanan Yemen halkı açlık ve fakirlik silahına karşı yenildi.
وهذا ما
Böylece tüm Yemen kuşatma altına alındı.
ما
Erdoğan sonrası Türk halkına yapmak istedikleri de bu.
خريطة اليمن البلد كلها جبل،
Buradaki Yemen haritasına bakın. Yemen çok engebeli dağlık bir ülke.
اليمن ده يقتل
Yemen'e giren her ordu hemen yenilecektir.
الساحل،
Peki onlar ne yaptılar? Tüm kıyı limanlarını işgal ettiler ve içerideki Yemen halkını açlıktan ölüme terk ettiler.
ترك الشعب. البترول موجود
Tabii bu bölgelerde petrol var. Bu yüzden A B D Yemen halkına şunu dedi.
أردتم
Eğer yiyecek istiyorsanız petrolünüzü İran'a bağlı Şii milislerin kontrolünde olan Sana'ya göndermelisiniz.
يجب أن ترسلوا لكم المساعدة،
Böylece Birleşmiş Milletler aracılığıyla size insani yardım gönderebiliriz.
ترسلوا البترول
Sizi öldüren İran'a bağlı Şiilerin tanklarına petrol göndermeniz karşılığında yiyecek yardımı alacaksınız.
الشيعية تتبع الدبابات اللي تقصفك.
Yani sizi bombalayan ve katleden tanklara petrol vereceksiniz diyor.
اليمن عمل ايه؟ قال لك أنا
Peki Yemen halkı ne yaptı? Hudeyde limanını işgal edeceğiz.
همنع
Zira Hudeyde limanını işgal edersek İran kontrolündeki Sana'ya ikmal yapılmasını engelleriz dedi.
الطيارة الإيرانية والأمم
Burada uçaklar devreye girdi ve onları bombaladı.
ميناء الحديدة
Birleşmiş Milletler devreye girerek onlara gıda yardımı yapılmasını engelledi.
الإيرانية ساعد الإيرانية الشيعية.
Hudeyde limanını İran ve milislerinin kontrolüne bırakmalısınız.
الشعب
Çünkü bu liman üzerinden İranlı Şii milislere yardım ediyoruz ve yiyecek vesaire sağlıyoruz dediler.
الميليشيات
Bu yüzden Yemen halkına hiçbir liman bırakılmadı ve tüm limanları işgal edildi.
تحارب عنه في
Çalışan tek liman A B D ve İsrail'e ölüm diyen İran milisleri hesabına çalışıyor.
اليمنية.
A B D ve İsrail Hudeyde'de onların yerine savaşıyor ve onlara her yolu açıyor. Haritada şu Yemen limanlarına bakın.
ليه
Aden ve El Mukha'yı işgal ettiler. Dağlar arasındaki Yemen halkı ölsün. Dağlarda onların yanına girdiğimizde bizi öldürürler dediler.
بلاد جبلية حضرتك تنزل
Türkiye'de diğer Yemen'dir. Savaşta çok şiddetli bir halk ve dağlık bir arazi. Tank veya ekipmanlarla inmek intihardır.
يحاول من قبل
İngiliz ordusu daha önce İstanbul'a ulaşmak için Çanakkale Boğazı'nı geçmeye çalışmıştı.
الطريق هنا
İngiliz, Fransız, Kanada, Yeni Zelanda ve Hint ordusundan oluşan yetmiş bin asker öldürüldü ve Churchill devrildi.
ومعهم وأطيح
Bu İslam tarihinin yirminci yüzyıldaki en önemli son savaşıdır. Çanakkale Savaşı yirminci yüzyılın en önemli savaşıdır.
معركة معركة شناقة
Müslümanlar birkaç ülkenin ordusunu yendiler.
الجيوش
Çanakkale engebeli, zor ve dağlık bir alana sahip ve içeri girilmesi zor.
وعرة وصعبة وجبلية صعبة، فعملوا
Böylece İngilizler ne yaptı? Hayır hayır, sadece kıyıları kuşatacağız dediler.
حاصر السواحل
Böylece Osmanlı'da kıtlık meydana geldi.
مجاعة.
في الدولة وأصبح يجد الطعام، فكان جنود
Ve Osmanlı ordusu yiyecek bulamaz hale geldi. Osmanlı askerleri açlık ve fakirlik sebebiyle yiyecek bulmak için kışlaları terk ediyordu.
بحثا عن مع قيادة الدولة اسطنبول
Halbuki İstanbul'da Osmanlı Devleti içinde tedarik ve lojistikten sorumlu komuta kademesi hainlerden oluşuyordu.
من اسطنبول.
Dolayısıyla ordu İstanbul'dan hançerlenmişti.
حضراتكم اكتبوا على
Google'da Yarbay Sami Yengin, Dramadan Sina Filistin'e Savaş Günlüğü yazdığınızda görebilirsiniz.
سامي يكتب عن
Devletin komuta kademesindeki ihaneti yazıyor.
لا يصل
Kendilerine yemek ve suyun ulaşmadığını anlatıyor.
تخيل
Üzerlerinden bir ay geçtiği halde yüzlerini yıkayacak su bulamadıklarından bahsediyor.
يغسل وجهه مين
Halbuki Filistin'in her bölgesinde su vardı.
حتى الآن.
Dolayısıyla Birinci Dünya Savaşı tarihi hala yazılmış değil.
هي نفسها اللي كانت،
Türkiye'deki derin devletin aynısı Birinci Dünya Savaşı'nda da vardı.
ما الدليل على هذا؟
Peki bunun kanıtı nedir?
الدليل ان إحنا معمر
Bunun kanıtı muhalefet partisi C H P'dir. Bu partinin tüm liderleri Yunanistan'a bağlı olduklarını açıkça ilan ediyorlar.
هذا موالين
Önümüzdeki iki bin yirmi üç yılında iktidarı ele geçirir geçirmez ve Erdoğan'ın devrilmesinden sonra Türk ordusunu silahsızlandıracağız ve hücum kabiliyetinden arındıracağız diye söylüyorlar.
بمجرد ألفين وثلاثة وعشرين سوف ننزع تركيا.
Yunan gemileri Türkiye kıyılarını kuşattığında Türk halkı hiçbir şey yapamaz.
فلما ماذا يفعل؟
Türk halkı ne yapabilir?
هيقفز في البحر
Denize dalıp suda Yunan toplarına karşı mı savaşacak?
طبعا.
Tabii ki hayır.
هو متى لما تكون كله في بيته أو جبل عالي.
Türk halkı ne zaman güçlü olur? Onun evine veya dağlık arazisine girdiğiniz zaman güçlü olur.
هنا قيادة
Burada içinde İmamoğlu ve Kılıçdaroğlu'nun da olduğu muhalefet partisi C H P içindeki çok üst düzey liderlerden birinin açıklamaları var.
اللي منه لم تعلنوا يلغي
İktidara geldiğimizde Türk Bayraktar İHA'larını iptal edeceğiz ve bu projeye katılanları yargılayacağız diyor.
حاكم
Aman yarabbi, bu Türk siyasetçi mi yoksa Yunan siyasetçi mi?
يقولون
Karşımızda biz Yunanistan'a bağlıyız ve onun yolundayız. Böyle diyor yani.
الجيش
Türk ordusunu ve Türkiye'yi silahsızlandırmak istiyoruz.
دورنا ان إحنا
Bizim rolümüz Türkiye'nin ellerini arkadan bağlamak.
تركيا من
Türk halkının ellerini arkadan bağlayacağız ve Yunanlar onları başından vuracak diyen siyasetçiler var.
الشعب.
Şu açıklamalara bakın.
التصريحات
Bu kişi sokaktaki biri değil, parlamento içinden biri.
ده مش الشعب، التصريحات بتاعته،
Yaptığı açıklamaları dikkatli okuyun.
تصريحات.
Nerede durduğuna bakın.
انظروا
Etrafında kimler var?
انظروا أين
Ekrem İmamoğlu.
من
Yani karşınızda iki bin yirmi üç başkanlık seçimlerinde Türkiye'yi yönetmeye aday kimseler var.
انظروا هؤلاء
Erdoğan'ı düşüreceğiz ve Türkiye'yi silahsızlandıracağız diyorlar.
الرئاسة
Ayrıca Ege'deki adaların Yunan adaları olduğuna dair ifadeleri de var. Yani karşınızda açıkça Yunanistan'ın yolunu izliyoruz diyen yöneticiler var.
طبعا لهم تصريحات هي امام قيادة
Ve bunlar meclis ve belediyelerde bulunuyor.
نتبع اليونان.
Yani şu anda İstanbul, Edirne ve İzmir belediyelerini Yunanistan kontrol ediyor.
اليونان الآن
Türkiye parlamentosunun kalbinde Yunan var.
بلدية يونان موجودة اليونان.
Yunanistan ve Türkiye'nin ne anlama geldiğini biliyor musunuz?
انتوا عارفين اليونان تركيا، اليونان هي تركيا.
Yunanistan Türkiye için İsrail gibidir. Arap ülkelerinde size düşman olarak İsrail derler. Daha ilk baştan itibaren tüm kötülüğün kaynağının İsrail olduğunu söyleriz.
نحن لما نحن الشر كبرنا وحصل
Ancak büyüyüp darbe ve devrimleri yaşadığımızda İsrail'in sadece Filistin'de olmadığını öğrendik.
وجدنا أن إسرائيل ليست في القاهرة وفي ليبيا وفي العراق والسودان، اتضح أن إسرائيل ليست في فلسطين،
İsrail'in Kahire, Hartum, Libya, Irak ve Şam'da olduğunu öğrendik. Filistin'in sadece Filistin'den ibaret olmadığını öğrendik.
وما فلسطين إلا صغير لها.
Tüm sistemlerin İsrail olduğunu ve Filistin'in sadece onun küçük bir şubesi olduğunu öğrendik.
وهذا الذي حال في قلب بلدنا البرلمان التركي
Yunanistan'ın İstanbul Belediyesi'nin ve Türk parlamentosunun kalbinde olduğunu görürsünüz.
أهو
Muhalefet Partisi lideri Ermeni siyasetçi Kılıçdaroğlu'na bakın.
أرميني بجواره
Yanında kim var? Türk ordusunu silahsızlandıracağız diyen bu şahıs.
السلاح،
Görüyorsunuz. Bakın. Yani bu liderlerin zerre miktar Türkiye'ye bağlılıkları olsaydı onu hapse atacaklarını söylerlerdi. Eğer A B D, Fransa, İngiltere ve Rusya'da olsaydı Çin'i söylemeye gerek yok.
بريطانيا
Zira Çin yargısız infaz ederdi.
على طول
<laughs> Ancak kendisini demokratik olarak niteleyen hangi devlette bunları söylemiş olsaydı hapse girerdi.
لكن
Ancak bu şahıs ilk safta ve yönetim kademesinde her fırsatta amaçlarının Türkiye'yi bölmek olduğunu ve A B D'li tarihçinin kullandığı terim olan Yunanların geri alamadıkları toprakları ele geçirme hayalini tamamlamak olduğunu söylüyor.
بقى ان إحنا اليونان نال الحلم اليوناني المؤرخ الأمريكي
Bakın, kitlelerin arkasından yürüdüğü ve sokaklarda gösteriler yapan büyük bir yönetici.
راجل قيادي كبير ومظاهرات في الشوارع
Türkiye'yi silahsızlandıracağım ve zayıf devlet yapacağım diyen biri.
بيقول لك أنا واجعلها
Bakın nerede duruyor ve yanında kim var?
مواقف
Seçimlerde aday olacak olan İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı İmamoğlu'nun yanında duruyor.
يترشح ولم
Onu kınayan hiçbir söz söylemedi.
لأنه
Zira Yunanistan İmamoğlu'nun kendisinin Türkiye içindeki çıkarlarını ifade ettiğini söylüyor.
و...
Peki bu haritaya baktığımızda ne görüyoruz?
طيب إحنا لما ننظر على ماذا
Çok garip bir şey görüyoruz. Türkiye'nin doğunun Endülüs olduğunu görüyoruz. Yunanistan anayasasında ben Hristiyan bir devletim yazar.
دولة
Bulgaristan'ın anayasasında ben Hristiyan bir devletim yazar.
بلغاريا
Gürcistan'ın anayasasında yine ben bir Hristiyan devletim yazar.
مسيحية
Ermenistan'ın da anayasasında ben Hristiyan bir devletim yazar. İran anayasasında ben Şii bir devletim diye yazar. Suriye ben Alevi bir devletim der.
لما تسأل
Ortadaki Türkiye adındaki devlete siz kimsiniz? Hristiyan mısınız diye sorduğunuzda e, hayır diyor.
مسيحية
Peki Müslüman mısınız?
جماعة شيعية علوية،
Hayır. Şii misiniz? Alevi misiniz? Hayır. Peki siz kimsiniz? Biz laikiz diyor. Etrafımızdaki herkes biz Hristiyanız diyor.
كل اللي
Etrafındaki tüm ülkeler, hatta Rusya, Putin bile orduda papazların olması gerekir, Ortodoks kilisesi diyor.
حواليك في الجيش
Daha önce bunu izah etmiştim. Sadece Türkiye hayır diyor. Türkiye'nin anayasada laik olması ne anlama geliyor?
يعني أن
Bunun anlamı diğer din mensubu tüm insanların Türk topraklarında faaliyet gösterme hakkı vardır.
أن
Yunanistan, düşünce ve inanç özgürlüğü ismi altında Türkiye'de dini ve ideolojik faaliyet yapma hakkına sahiptir. Peki bunu bu şekilde kabul edelim. Suriye, İran, Gürcistan ve Ermenistan da bu hakka sahiptir. Peki Türkiye'nin diğer bu ülkelerde faaliyet gösterme hakkı var mı? Yani Türkiye'nin Yunanistan'da cami açma hakkı var mı? Türkiye'deki derin devlet size, hayır biz laikiz, herhangi bir dini benimsemiyoruz, mescitleri ve İslam'ı desteklemiyoruz diyecektir. Erdoğan herhangi bir yerde cami açılışı yaptığında derin devletin hemen geldiğini ve sen ne yapıyorsun? Sen bizim laik olduğumuzu unuttun mu? Herkes ülkemizde istediği faaliyeti gösterebilir. Ancak biz mescit inşa etmeyiz, Kur'an basmayız. Bu yanlış, Erdoğan'ı durdurun, camilerde hafızlık merkezi var dediklerini işitirsiniz. Dikkat edin, bu düşünce Türkiye'ye giren herkesin dini ve itikadi faaliyet göstermesine izin veriyor. Aynı zamanda Türkiye bu ülkelerde mescit inşa etmeye veya okul açmaya çalıştığında yasaklanıyor. Yunanistan ve Bulgaristan'da mescit açması yasak. Türkiye'nin Suriye içinde herhangi bir nüfuzunun veya mescidinin vesaire olması yasak. Irak, İran, Ermenistan, Gürcistan ve Rusya'da faaliyet göstermesi yasak. Türkiye Anayasası'nda İslam ve Allah kavramları geçmediği için düşünce savaşı alanında Türkiye ideolojik olarak çok zayıf kalıyor. Bu tüm küçük devletlerin yanında Türkiye büyük ve güçlü bir ülke. Maddi olarak büyük bir güce sahip. Ancak bu küçük ülkeler akide olarak kendilerini tanımladıkları için Türkiye'den daha öndeler. Ben Hristiyan bir Yunanım, ben Hristiyan bir Bulgarım, ben Hristiyan bir Ermeniyim diyorlar. Türkiye Anayasası'na bakıyoruz. Allah'ın varlığına inanıyor musun? Haşa, Allah yok diyor. Ancak Türk halkı kendisini Müslüman ve Türkiye'yi İslam ülkesi olarak tanımlıyor. Ama derin devletin bin dokuz yüz seksen darbesinde yazdığı anayasa bunda ısrar ediyor. Peki Türk anayasasına neden Allah kavramını koymuyorlar? Türk ulusu olarak Allah'a inanırız yazabilirler. Nitekim A B D anayasası böyle. A B D anayasası biz Allah'a inanan bir ulusuz der. Zira Türk anayasasında Allah, İslam, İslami kimlik, İslam kültürü veya İslam tarihi gibi bir kavram yazılsa, Yunanistan veya Türkiye içinde bu komşu devletlerin sözcüsü olan bu dernekler geldiğinde, dikkat edin, bu yaptığınız Allah'ın varlığıyla çelişiyor derlerdi. Bugün Türkiye Yunanistan'da cami açmak için geldiğinde Yunanlar ona bu yasak, zira biz Ortodoks bir devletiz, lütfen caminizi başka yere açın derler. Türkiye Tahran'da cami açmaya çalışsa İran ona lütfen Türkiye bu yaptığın yasak, zira biz Şii bir devletiz der. Tahran'da bir tane dahi Sünni bir mescit yok. Ancak buna mukabil İran İstanbul'da kırk Şii Hüseyniye açmış. Peki neden? Çünkü bu din özgürlüğüdür. Türkiye'nin Tahran'da kırk cami açma hakkı var mı? Hayır. Neden?
Çünkü İran Anayasası buna karşı çıkıyor diyor. Böylece işlerin nasıl yönetildiğini anlıyoruz. Dolayısıyla yapılan savaş silahlı bir çarpışma değil. Daha ziyade Türkiye'deki Tabipler Birliği ve barolar gibi sivil toplumu kontrol eden dernekler arasında gerçekleşen fikir ve siyaset mücadelesidir. Umarım konu açıklığa kavuşmuştur. Burada A B D'li yazar Justin McCarthy'nin Ölüm ve Sürgün adlı kitabı bulunuyor. Türk kardeşlerim kitabı Türkçe olarak internetten indirebilirler. Burada izlemenizi istediğim YouTube videolarımın bir listesi var ve sosyal hesaplarımın linkleri aşağıda bulunuyor. Yine altta yeni Telegram kanalımın linki de mevcut. Telegram kanalıma katılabilirsiniz. Altta tarihi belgesel niteliğindeki videoların da bir listesi var ve bildirimleri açarak kanalıma abone olabilirsiniz.
وإلى اللقاء، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.